Eminim ki hepiniz daha önce vampirleri duymuşsunuzdur. Bildiğiniz gibi birçok insan onları doğaüstü ve efsanevi varlıklar olarak tanımlamaktadır. Peki ama vampirler gerçekten var mı ve günümüzde hala yaşıyorlar mı? Yoksa onlar sadece korku hikayelerinin ve hayal gücünün bir ürünü mü? Kimileri onların hala aramızda dolaştığını, kimileri ise binlerce yıldır gizlice içimizde yaşadıklarını söylüyor. Peki ya tarihin en acımasız krallarından ama en ünlü vampirlerinden biri olan Drakula gerçek bir vampir miydi yoksa şeytani bir insan mı? Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Videoya başlamadan önce küçük bir uyarı. Bugün anlatacaklarımdan sonra geceleri pek rahat uyuyamayabilirsiniz. O yüzden videoyu izlemeden önce iki kere düşünün. Ve bence kolayca korkan biriyseniz bu videoyu izlemeyin. Çünkü bu videoda anlatacağım her şey gerçek. Az önce de söylediğim gibi birçok insan vampirlerin gerçekten de var olduğuna inanıyor. Hatta bazı bilim insanları bile vampir benzeri insanların bizim dünyamızda yaşadıklarını düşünüyor. Ancak bilimsel açıdan bakıldığında vampirler doğaüstü varlıklardır ve onlar gerçek olarak kabul edilmezler. Buna rağmen yine de bilim bazı kişilerin insan ya da hayvan kanı içmekten hoşlandığını ve bunu yaparak kendilerini daha güçlü hissedip mutlu olduklarını söylüyor. Ancak tıp dünyasında bu durum bir çeşit hastalık olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Yani bazı psikolojik ya da fiziksel rahatsızlıkları olan insanlar kontrol edilemez şekilde kan içme isteği duyuyorlar. Bu hastalığa sahip kişiler eğer bir insan ya da hayvan kanı bulamazlarsa onu elde etmek için aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirler. Tıpkı bir bağımlının istediği maddeyi bulamadığında delirmesi gibi bu hastalığa sahip kişilerde de kan içme bağımlılığı gelişmiştir. Eğer kan bulamazlarsa çıldırmış gibi hissederler ve hatta bayılabilirler. Bu hastalığın bugüne kadar herhangi bir tedavisi ise bulunamamıştır. Tabii ne kadar kan içerlerse içsinler onların gerçek bir vampir olduğunu söyleyemeyiz. Yani en azından onlar bildiğimiz insandır ve doğaüstü güçleri yoktur. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama gerçek vampirlerin yansımalarının aynalarda görünmediği ve hatta gölgelerinin bile olmadığı söylenir. Şimdi size bir video göstereceğim arkadaşlar. Bu video mağaza gibi bir yerde çekilmiş. Şimdi göreceğiniz gibi diğer insanların yansımaları aynada görünürken içlerinden bir tanesinin yansıması görünmeyecek.
İşte gördünüz. Bunun arkasında bilimsel bir açıklama var mı yoksa bu kişi gerçekten de doğaüstü bir varlık mıydı? Ben de kesin olarak bir şey diyemiyorum. Ama gerçekten garip bir görüntüydü. Birçok insan geçmişte var olan vampirlerin günümüzde hala yaşadığına inanıyor. Vampirlerin ölümsüz olduğuna inanıldığı için tıpkı geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte de var olacakları söyleniyor. Yine bu dünyada gizli bir vampir topluluğunun yaşadığına ve bu topluluğun tıpkı sizin benim gibi normal insanlar gibi görünseler de aslında kan içerek hayatta kalan bireylerden oluştuğuna inanılıyor. Ve arkadaşlar yine söylentilere göre bu toplulukta yaklaşık olarak 5000 vampir yaşıyor. O halde şimdi de biraz dünyanın en ünlü vampiri olan Drakula'dan bahsedelim. Kazıklı Voyvoda ya da Kont Drakula, düşmanlarına yaşattığı vahşetten dolayı 15. yüzyıl Avrupa'sında büyük bir ün kazandı. Bu adam 1431 yılında günümüzde Romanya'nın güney kısmı olan Eflak eyaletinde doğdu ve söylenenlere göre kendisi tam 100.000 kişinin canını aldı. Bu gerçekten devasa bir rakam arkadaşlar. Bu korkunç adam özellikle de insanlara yaptığı işkence yöntemleriyle tanınırdı. Gerçekten hiç ama hiç acıması yoktu. Sanırım hepiniz tavuk şiş yemeğini biliyorsunuzdur. Hah işte Drakula da tam olarak buna benzer bir yöntem kullanıyordu. Yani ne demek istiyorum? Uzun ve sivri kazıkları yukarıdan aşağıya doğru insanların vücuduna saplıyordu. Ardından da onları dik bir şekilde atarak yavaş yavaş ve büyük acılar çekerek ölmelerini sağlıyordu. Zaten Kazıklı Voyvoda ismi de kendisine bu yöntemden dolayı verilmişti. Ayrıca Drakula kazığa çaktırdığı bu insanların üzerine bal döktürüyordu. Çünkü böylece kartallar, kuzgunlar ya da diğer yırtıcı kuşlar hala hayatta olan insanları yemeye başlıyordu. Arkadaşlar bu yönteme maruz kalan kişi yaklaşık olarak 3 ya da 4 gün hayatta kalabiliyordu. Kalbi atmaya devam ediyor, kan dolaşımı sürüyor ama iç organları ise yavaş yavaş parçalanıyordu. Yani dayanılmaz acılar çekerek yavaş yavaş ölüme yaklaşıyordu. İşte rivayete göre Drakula da bu yönteme maruz bıraktığı kişilerin kanını içiyordu. Şimdi kendisine neden bir vampir dendiğini daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yine rivayete göre kendisi bir gün bir arkadaşını yemeğe davet etmişti. Ancak Drakula yemek masasını oldukça tuhaf bir şekilde hazırlatmıştı. Dediğim gibi bu davet masası gerçekten çok tuhaftı. Çünkü yemekleri insan kafataslarının üzerine koymuş ve yine kan dolu bardaklarla masayı donatmıştı.
Arkadaşıysa içeri girdiğinde içeriden garip bir koku yayıldığını fark etmiş, her yerin kafatasları ve kanlarla kaplı olduğunu görmüştür. Ardından da içeri giren arkadaşı Drakula'ya dönerek burada gerçekten çok kötü bir koku var demiştir. Drakula ise alaycı bir tavırla gülmüş, öyle mi diyorsun, o zaman hadi gel seni çatıya çıkartayım demiştir. Arkadaşını çatıya çıkarttıktan sonraysa kendi işkence yöntemlerinden birini onun üzerinde uygulamıştır. Sonrasındaysa arkadaşına bakıp korkunç bir şekilde gülmüş ve ona hala kötü bir koku alıyor musun yoksa şimdi daha mı iyi diye sormuştur. Tarihin en acımasız adamlarından biri olarak bilinen Drakula'nın yine yaptığı işkence yöntemleriyle halkı sindirdiği de söyleniyor. Kendisi özellikle de Çingene halkı arasında büyük bir korku yaratmıştı. Drakula bir gün bir çingeneyi hırsızlık yaparken yakalamıştı. Bunun üzerine diğer çingenelere hırsızlık yapan çingenenin derisini canlı canlı yüzmelerini emretti. Ne yazık ki istemeyerek de olsa arkadaşlarını öldürmek zorunda kalan çingeneler adamın tüm vücudundaki deriyi parça parça keserek çıkardılar. Ama Drakula bununla da yetinmedi. Emrindeki adamlara büyük bir kazan dolusu su kaynatmalarını söyledi. Ardından derisi yüzülmüş çingeneyi canlı canlı kazana attırdı. Tabii ki zavallı adam kaynayan suyun içinde kıvranarak can verdi. Ölümünün ardındansa cesedini küçük parçalara ayırıp diğer çingenelere yedirdi çünkü yemezlerse onları öldürecekti. Ayrıca yine Drakula'nın dilencilerden, fakirlerden ve çalışmayan insanlardan nefret ettiği söylenir. Hatta bir seferinde tüm fakirleri bir ziyafete davet etmiş ve tam yemeğin ortasında kapıları kapattırıp onları diri diri yaktırmıştır. Amacının toplumdan tembel ve işe yaramaz insanları temizlemek olduğu söyleniyor. Gerçekten de çok ürkütücü değil mi? Arkadaşlar ancak Drakula'nın acımasızlığı sadece bunlarla da sınırlı değildi. Kendisinin hakkında sizlere burada anlatamayacağım daha pek çok korkunç olay anlatılmaktadır. Tüm bu yaptıklarından dolayı da Drakula zamanla ve tarih boyunca korku ve vahşetin sembolü haline geldi. Günümüzde bile onun zalimliği ve vampirliği hakkında efsaneler anlatılmaya devam ediyor. Bazı insanlar Drakula'nın ölümsüz olduğunu söylüyor ve bu fikre şiddetle sahip çıkıyorlar. Ancak elimizdeki bilgilere göre Drakula İstanbul'u ele geçirmek isteyince dönemin padişahı olan Fatih Sultan Mehmet tarafından öldürülmüştür. Bu noktada as bayrakları diyebiliyor muyuz arkadaşlar? Drakula'nın yaklaşık olarak 50 yaşlarında öldüğü tahmin ediliyor. Ve şu an kendisi hayatta değil. Yani en azından öyle olmasını umuyoruz. Ancak ölümünden sonra bile korku salmaya devam ediyor. Bazı insanlar onun adını anmaktan bile çekiniyorlar arkadaşlar. Hatta Romanya'daki birçok kişi sadece onun adını duyduğunda bile tedirgin oluyor. Çünkü kendisi o kadar zalim bir hükümdardı ki dünya tarihinde onun kadar acımasız çok az kralın olduğu söyleniyor. Hatta bence en acımasızı kendisi olabilir. Sadece acımasızlığı da değil, dediğim gibi kan içme alışkanlığından dolayı da bir vampir olduğu söyleniyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, zaten bir vampirse kendisi ölümsüzdür ve bir şekilde aramızdadır.
Yani bir vampir olarak da hayatta kalabilmesi için kan içmeye devam etmesi gerekiyor. O zaman sizlere sorum şu. Drakula gerçekten bir vampir miydi yoksa sadece acımasız bir kral mı? Cevaplarınızı gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Drakula'nın bir vampir olup olmadığı ile ilgili tartışmalar hala sürse de kesin olan bir şey var. Drakula yüzyıllardır insanları korkutmaya devam ediyor ve çok uzun yüzyıllar daha edecek gibi görünüyor. Canlarım, eğer bu tip hikayelerin daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.